Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sahada Müziğin bu haftaki yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Çise Tuğcu. Çise, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim. Ee, programımızın konsepti spor ve müzik konularını birlikte ele alacağız. Sen de programa katılmadan önce antrenmandaydın.
Evet.
Ee, hiç antrenman yaparken şarkı söylediğin oluyor mu?
Yani tabii ki olur. Böyle hatta bazen top toplarken yani ağzımdan mırıldanırım ya da sayının ortasında bile bazen aklıma gelir şarkı.
Genelde ne tarz müzik dinler peki? Motive olmak için.
Yani motive olmak için pop dinlerim genelde. Onun dışında çok şarkı türü dinlemem.
Böyle maçlardan önce biraz gofa gelmek dediğimiz böyle sert müzik falan dinler miyim?
Yani yok açıkçası. Yani normal pop dinlerim. Öyle metal falan çok dinlemem.
Çok, çok sakin çıkan maçlara anladığım kadarıyla.
Evet.
<laughs> Ee, peki izleyicilerimize kendini tanıtır mısın?
Ben Çise, soyadım Tuğcu. Ee, yaklaşık on senedir tenis oynarım ve sekiz senedir piyano çalarım. Ee, Lefkoşa T M K'da okurum. Hobilerim dediğim gibi piyano çalmak, tenis oynamak. Öyle.
Ee, anladığım kadarıyla okulda da başarılı bir e, öğrencilik kariyerin var.
Evet.
Ee, buna müziğin etkisi olduğunu düşünüyor musun veya sporun?
Bence ikisinin de kesinlikle ilgisi var. Özellikle konsantre açısından. Çünkü teniste, piyanoda aşırı konsantre isteyen şeylerdi ve bu bence geliştirir benim konsantremi. Okul açısından da bayağı yardımcı olurlar.
Ee, peki müzikle tanışman nasıl oldu? Enstrüman çalmaya başlamaya nasıl karar verdin? Etkilendiğin birileri mi var? Aileden birileri mi yardımcı oldu sana? Onlara mı özendin? Yani o- onlar mı ön ayak oldu?
Ee, ablam bir sene boyunca piyano çaldı ama sonra bıraktı. Evde de piyano bomboş dururdu. Sonra dedim ben başlayayım ve başladım da bayağı beğendim ama bir dönem gitar çalmak istedim çok ama nasip olmadı. Piyanoyla devam ettim ama mutluyum bayağı piyanoyla.
Süper. Herhangi bir sporcu tanıyor musun? Enstrüman çalan, kariyer sahibi olsun veya hiç fark etmez. Yakın çevrende. Ee,
İşte bu programa daha önce katılan iki arkadaşım var, Toprak ve Cemal. Onun dışında Mustafa hocam var. Bildiğim kadarıyla gitar çalar. Sonra Rasim abim var. O da bildiğim kadarıyla müzik aleti çalar.
e, peki daha böyle global olarak var mı bildiğin tanınmış?
Yok.
Mesela örneğin dünyaca ünlü futbolcu Pele.
Ha.
Pele aynı zamanda çok da güzel gitar çalıyormuş. Dilersen e, Pele'nin performansından bir kesit izletelim izleyicilerimize ve sonra devam edelim.
Olur.
E, sevgili Çise, dilersen Pele'nin performansından sonra senden de e, biraz performans dinleyelim. E, bize bir parça çalar mısın?
Çalarım.
E, parçanın ismini alabilir miyiz ve e, kim kimin parçası olduğunu?
Parçanın ismi Vivaldi Varyasyon ve Vivaldi tarafındandır.
Vivaldi. Buyurun o zaman seni dinliyoruz Çise.
Sevgili Çise, bu güzel dinletin için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, peki gününün ne kadarlık bir kısmını müziğe ayırır?
Günümün yani yaklaşık her gün böyle on beş dakika çalmaya çalışırım ya da yarım saatte olabilir bazen ama genelde böyle ders çalışmanın aralarında çalarım. Böyle bir dinlenme olsun diye.
Aynı şeyi spor için de söyleyemeyiz sanırım. Spora çok daha fazla vakit ayırdığını tahmin ediyorum.
Evet. Yani haftada üçten dörde kadar değişir o, günde iki saat.
Evet. Ee, peki sevgili Çise, buradan izleyicilerimize e, tavsiyede bulunmak isteseydin e, nasıl bir tavsiyede bulunurdun spor ve müzikle alakalı e, ve e, söyleyeceğin neler var onlara?
Yani bence ikisi de, yani müzikte, sporda, hayatınızda size çok yardımcı olacak bir şeydir. Yani spor, öz- bence yani tenis harika bir spordur. Yani bir sporda isteyeceğiniz her şey var gibi. Konsantrasyon, isterseniz fit kalabilirsiniz. Yani isteyeceğiniz çoğu şey var. Müzik aleti olarak da piyano bence çok güzel bir müzik aletidir. Zaten piyano güzel sesler, yani piyanoda hangi tuşa bas- bassan güzel bir ses çıkar. Yani piyano bence çok güzel bir müzik aleti ve yani ben annem babam beni ikisine de başlattığı için çok mutluyum. Hiçbir zaman da pişman olmadım ve ikisini de çok severek yaparım.
E, o zaman müzikteki ve spordaki başarılarının devamını dilerim. Değerli izleyicilerimiz, bu haftaki Sahada Müzik adlı programımızın sonuna gelirken e, bu haftaki konuğumuz sevgili Çise Tuğcu'ydu. Çise, sana çok teşekkür ederiz programımıza katıldığın için. E, dilersen kapanışa giderken senden e, bir performans daha alalım. Buyur, seni dinliyoruz.